Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yandex gizlilik modu nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle takipçilerimizle birlikte. Şu yöntemlerden biriyle gizli modda pencere açabilirsiniz. Gizli mod öğesini tıklayın, bağlantıya sağ tıklayın ve bağlantıyı gizli modda açı seçin. Ee, klavye kısa yolunda kullanabilirsiniz. C T R L artı Shift ve N Windows'ta ve Linux'ta budur. Ee, Mac'te ise e, kare artı Shift artı N e, kısa yolunu kullanarak gizlilik modunu açabilirsiniz. Buna gizli pencerede denmekte. E, Yandex ekrandaki adımları takip ederek kolaylıkla bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. E, dediğimiz gibi bu tüm e, cihazlarda kullanılabilir bir özelliktir ve Yandex'in de eski veya yeni fark etmeksizin tüm sürümlerine geçerli. Sadece ekrandaki adımları takip ederek bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.